Merhaba sevgili arkadaşlar. Selamlar. Harika bir hava şartı var şu anda. Harika. 20 derece İstanbul'da. Nisan'ın kaçındayız? Bugün galiba Nisan'ın 7'si ama yarın için tam tersi 8 dereceye düşeceği söyleniyor. Soğuyacağı, Mart şartlarına döneceği söyleniyor. O yüzden dedim ki bugün Selçuk kendine izin ver. Bugün izin günün olsun dedim. Böyle bir gezeyim dolaşayım istedim ama izin yapmak da mümkün değil ki abi. Bitmiyor çünkü dertler. Özellikle bir YouTube kanalı sahibiyseniz abi eksiklikleriniz sürekli devam ediyor. Benim bir eksikliğim vardı uzun zamandır. Mikrofon, GoPro'da bu ses kaydını aldığım mikrofonlarımda sorunlar yaşamıştım son dönemlerde. Tabii size yansıtmadım onları. Yedekli çalışıyorum ben sevgili arkadaşlar. Yani şu anda sesi aldığım mikrofon bir problem yaşadığımda, şuradan yavaş geçeyim. Yedeği olması lazım ki anında değiştirebileyim. Çünkü GoPro'lar hassas aletler. Her mikrofonu kabul etmiyor. Her mikrofonla ses kaydı alamıyorsunuz. O yüzden yedeklemem lazım. Ama gidip de bir mikrofon almayacağım. Bu mikrofonların lehimlerini kendim yapıyorum sevgili arkadaşlar. Yani YouTube'un bana kazandırdığı özelliklerden bir tanesi de bu oldu. Lehim yapabilmem için gerekli olan jacklardan satın almaya gidiyorum Eminönü'ne. Sadece bunun için gidiyorum. <laughs> Diyeceksin ki ya internetten al. Ya böyle havayı güzel bulmuşken Eminönü'ne doğru bir gideyim. Uzun zamandır da gitmiyordum. Hem gideyim bir hava alayım, değişiklikler var mı gözlemleyeyim. Hem de belki başka ihtiyaçlarım var, onlara da bakarım diye düşünerek böyle yola çıktım. Alışmış kudurmuştan beterdir derler ya. Galiba ben içerik üretmeye öyle alıştım ki içerik üretemediğim günleri boş geçti sayıyorum galiba. <laughs> Abi çok güzel ya, oradan oraya gitmen çok iyi oldu. O yüzden hani ihtiyaçlarımı karşılamaya giderken de bir de içerik üreteyim istedim. Boş geçmeyeyim istedim. Boş yapma Selçuk demesinler <laughs> istedim. Eminönü'ne gitmişken de Eminönü'ne motosikletle nasıl gidilir? Motosiklet nereye park edilir? Ve Eminönü'nde nereler gezilir diye böyle bir bölüm yapayım istedim abi. Yani içeriğinde ne yaparım, ne ederim bilmiyorum. Tamamen doğaçlama olacak. İstanbul'da gezerken, Eminönü'ne gitmişken nereleri gezebilirsiniz, nerelerde ne bulabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Konu mevzumuz bu yani. Şu trafikten kurtulursak inşallah birlikte göreceğiz. Şuralarda bir yerlerde olması lazımdı. Evet. Buralarda bir yerlerde ama. Evet, burada motorları görüyorsunuz zaten. Çok güzel. Ben de gireyim abi buradan bir yerden bakayım nerelere park edebiliriz motorumuzu. Buralar motosiklet park alanı olmuş. Eskiden şu meydanın olduğu yerdeydi motosiklet park alanı. Daha sonra oraya ceza yazdılar park edenlere. Şu surun dibine ve şu üst taraflar almışlar motosikletler için. Ayırmışlar. Ben de şuraya bir yere park edeyim abi. Güzel.
Gidonumu kilitleyeyim. Eminönü kalabalık yer deyip güvenip şey yapmayın. Tedbirinizi alın abi. Bir disk kilidi belki sizin günlerce, haftalarca, aylarca uğraşmanızı engelleyecek en büyük tedbir olacaktır. Disk kilidimizi de takalım. Alarmı çalışsın. Evet, hazırız. Evet sevgili arkadaşlar, tarihi bir surun altına motorumu park ettim ve Eminönü'ne geldiğinizde buralara motorlarınızı park edebilirsiniz. Sadece motosiklet için ayrılmış bir alan burası. Şimdi yavaş yavaş size Eminönü'nü böyle ufak ufak gezdirmeye çalışayım. Hem bilmeyenler için hem de bilenler için tekrar böyle bir anımsatayım, hatırlatayım. Çünkü uzun zamandır ben Eminönü'ne gelmiyordum, gelmek istemiyorum. Hem korona pandemi şartları hem de bu trafikten dolayı gelmek istemiyordum ama motosiklette gelinebilir. Motosikletinizle geldiğinizde çok keyif alabilirsiniz buradan. Şimdi şöyle bir çevireyim kameramı. Burası Eminönü'nün meydanı. Böyle devasa, geniş bir meydan var burada. Eskiden buralarda böyle pazarlar kurulurdu. Böyle tezgahlar, seyyar tezgahlar, işte seyyar satıcılar, çorap satanlar, sarımsak, soğan soyucu satanlar, dolandırıcılar, sahtekarlar, bul karayı al parayı diyenler falan. Eskiden öyleydi. Son yıllarda epey yatırım yapıldı buraya ve temizlendi. Gayet güzel bir meydanı var buranın. Hemen karşıda şurada Galata Kulesi'ni görüyorsunuz. Çok güzel bir görseli ve Galata Köprüsü'nü görüyorsunuz. Birazdan belki zamanımız olursa Galata Köprüsü'ne de giderim. Çünkü Eminönü'ne geldiğinizde mutlaka Galata Köprüsü'nden geçmelisiniz. Galata Köprüsü'nün altından manzarayı seyretmelisiniz. Birazdan göstereceğim. Şimdi ilk olarak Eminönü'ne geldiğinizde karşınıza çıkan tarihi yapıyı göstereyim size. Çünkü bu tarihi yapının Osmanlı tarihi veya Türkiye'nin sanat tarihi açısından çok önemli bir yeri var. Şuradaki yeni camiyi görüyorsunuz büyük ihtimalle. Yeni cami Osmanlı'nın yapılan en son büyük camisi sevgili arkadaşlar. En son yapılan büyük camisi. Hani Süleymaniye var, Şehzadebaşı var, Sultanahmet var, Ayasofya var. Ayasofya'yı bizimkiler yapmamış ama yapılan en son büyük camisi. Bu caminin yapımı yaklaşık 70 yıl sürüyor sevgili arkadaşlar. 70 yıl sürüyor. Şimdi camiyi size anlatmayacağım. Niye yapıldı, nasıl yapıldı, 70 yıl sürdü falan. Bunlar tamam klasik hikayeler ama neden bahsedeceğim biliyor musunuz? Caminin mimarından bahsedeceğim. Bu caminin mimarı Dalgıç Ahmet Ağa imiş. Neden Dalgıç Ahmet Ağa? Şu tarafına gideyim, oradan belki daha doğru gösterebilirim. Çünkü büyük ihtimalle bir restorasyon var, kapatmışlar. İçine de girilmiyordur diye tahmin ediyorum. Şu taraftan göstereceğim size orayı.
Baştan zaten yamuk başladık abi işe biz. <laughs> Çünkü en önemli mimari eseri göstereceğim. Restorasyona alınmış ve tamamen kapalı. Neyse şöyle dışından göstereyim abi. Şimdi Dalgıç Ahmet Ağa denmesinin sebebi bu camiyi yapan mimarın. Şurada şeyi görüyorsunuz. Marmara Denizi ile Haliç'in birleştiği nokta aslında burası. Birazdan gösteririm, gideceğiz oraya. Dalgıç Ahmet Ağa bu caminin temellerini atarken, umarım güneşten görülebiliyordur, dalarak temelleri atmış. Buralar o zaman denizmiş. Hani buralar eskiden hep dutluktu diye bir tanımlama var ya. Buralar eskiden hep abi denizmiş. O yüzden bu caminin temelini dalarak, denize dalarak attığı için Dalgıç Ahmet Ağa diye adı çıkmış mimarının. Burası Hünkâr Kasrı olarak geçiyor. Yani padişahın camiye giriş yaptığı veya namazını kıldığı yer aslında burası. Böyle altından geçmek gerçekten güzel. İnsana o tarihi yaşatıyor. Öyle bir his veriyor. Burada fotoğraf çektiren insanları çok sıklıkla görebilirsiniz. Influencer'ları, Instagram'ları sıklıkla görebilirsiniz. Burası caminin Hünkâr Kasrı tarafı. Sanat tarihi açısından önemli bir yer olan Osmanlı'nın son büyük mimari eserini, Yeni Camii'yi Eminönü'ne geldiğinizde görmenizde fayda var. Bu açıdan bakmanızda da fayda var. Şimdi camiyi gösterdim size ama bu cami tek başına yapılmış bir cami yapalım da tek başına kalsın diye yapılmış bir yer değil. Burası zamanında Osmanlı'nın merkezi olduğu için bir külliye olarak düşünün burayı. Türbelerinden tutun çarşısına, pazarına kadar tamamen büyük bir kompleks halinde yapılmış. Hemen arkamda zaten Mısır Çarşısı'nı görüyorsunuz ki meşhurdur Mısır Çarşısı. Aslında ilk yapıldığı yıllarda bu cami külliyesi içerisinde bulunan bir mekan burası. Mısır Çarşısı kapalı çarşıyla birlikte değerlendirilebilir. Burada tohumculardan, ilaççılardan, hayvancılardan, işte pet shop diye geçiyor ya, işte hayvan satanlardan, onların yemlerini satanlardan tutun, kuyumcusuna kadar, saatçisine kadar, gözlükçüsüne kadar her şeyi bulabilirsiniz bu Mısır Çarşısı'nda. Aslında bir ticaret merkezi bu alan, bu caminin etrafı. Şimdi ileri doğru gidelim. O ticaret merkezlerini size göstermeye çalışayım. Hemen sağ tarafta da bir türbe görüyorsunuz. Burası sanırım Valide Sultan Türbesi. Ama hangi Valide Sultan? Hatice Turhan, bakayım. Hatice Turhan Valide Sultan Türbesi imiş burası. Göstereyim mi? İçine girilebiliyor. Şöyle dışından bir göstereyim. Şöyle bir etrafından dönelim. Evet, mimari yapıya bakar mısınız? Zamanında Osmanlı'nın sanata ve mimariye verdiği değeri görmeniz açısından bence güzel bir örnek oldu. Hakikaten acayip albenili, ihtişamlı, büyüklük, ululuk, yücelik gösteren bir yapısı var. Kaç yılında yapılmış? 1663 yılında Mimar Mustafa Ağa tarafından inşa edilmiş.
Osmanlı padişahlarından Sultan 4. Mehmet, Sultan 2. Mustafa, Sultan 3. Ahmet, Sultan 1. Mahmut, Sultan 3. Osman ve bunların çocukları Şehzade ve Hanım Sultanlar metfundur demiş. Burada bayağı hani padişahlarımız falan da var. İçeri girip içeride insanları rahatsız etmeyelim ama genel olarak böyle göstermiş olayım. Şimdi şu tarafta Mısır Çarşısı'nın başka bir girişi var. Az önce cami tarafından girişini göstermişim. Bir de bu taraftan giriş var. Arka taraftan var, yukarıdan var girişleri. Şimdi şuraya doğru yukarı doğru çıktığınızda burada bütün bu nasıl söyleyeyim bu tekstille ilgili şeyleri bulabileceğiniz bir pazar alanı söz konusu burada. Yani hacı malzemelerinden tutun evinizde kullanacağınız çarşafa kadar bu taraflarda bulabilirsiniz. Buraya doğru döndüğümüzde ise yine burada da böyle satılan eşyaları görüyoruz. Böyle tişörtler, ayakkabılar, hep böyle şey ürünler bu arada aramızda kalsın. Böyle çakma ürünleri burada bulabilirsiniz. Yani Galatasaray'ın diyelim yeni sezon bir forması çıktı. Buraya gelip çok ucuza çakmasını bulabilirsiniz. Veya Adidas'ın, Nike'ın bir ayakkabısı var diyelim. Çok beğendiniz. Gelip burada hani fiyatı 300 liraysa 100 liraya falan bulabilirsiniz. Burası öyle bir yer. Çakmacılar demeyelim de ne diyelim? Daha uygun fiyatlı üretilmiş yan sanayi ürünleri bulabilirsiniz burada. Şimdi size bir mimari yapı göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şöyle görünüyordur inşallah. Bakar mısınız? Mimarinin güzelliğine bakar mısınız? Yıllar önce burada LC Waikiki gibi bir böyle bir dijital marka yokken veya burada dövizciler işte BBB markaları yokken buranın eski halini böyle hayalinize canlandırın. Ne kadar güzel bir mimari değil mi? Ne kadar harika, ne kadar süper. Bu binanın mimarisi ayrı güzel. Bir de şuraya bakın. Ya o kadar güzel bir mimari eser ki. Bu da restore edilmiş hali. Bakın restore edilmiş halindeki ruh ölmüş gibi geliyor bana abi. Ya hakikaten ölmüş gibi geliyor ama bakın şuraya bakın. Tarih kokuyor ya. Şimdi kocaman devasa bir bina daha görüyorsunuz. Bu bina da aslında çok önemli. Eminönü'ne gelindiğinde bu Sirkeci taraflarına bu binanın tarihi çok iyi bilinmez ama şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin en büyük postahane binası sevgili arkadaşlar. Avrupa yakası PTT Müdürlüğü, PTT Müzesi'nin bulunduğu bir bina ve niye gösteriyorum biliyor musunuz? Hani biz 6. sınıf hgs kullanıyoruz ya, abi bulamıyoruz, bankalarda yok, işte nereden alabilirim diye forumlarda falan yazılıyor ya. Buyurun abi. Avrupa yakasında 6. sınıf HGS'yi bulabileceğiniz bina burası. Avrupa yakası PTT Müdürlüğü.
Şimdi normalde bu ilerlediğim yol trafiğe kapalı bir yol, yaya yolu. Ama belli saatlerde buradaki esnafın kullanılabilmesine açık, işte çöp arabalarına açık ve aynı zamanda motosikletlere de açık. Şurada da meşhur Doğu Bank'ımız var. Doğu Bank'ı duymayan yoktur herhalde. Bu elektronikçiler çarşısı aslında. Doğu Bank denmesinin sebebi ise zamanında ilk burayı yapan müteahhit, şöyle binayı göstereyim. Burayı yapan müteahhitin adı Doğu İş isminde bir şirketi varmış. O yüzden adını Doğu İş Merkezi diye koymuşlar. Sonra buraya bankalar gelmiş. Kaç yıllarında? Galiba 70'li yıllarda falan bankalar gelmiş. Demişler ki buranın adını Doğu Bank koyalım. Sonra bankalar gitmiş, plakçılar gelmiş. Bu şeyciler, müzik yapımcıları gelmiş. Bu 80'li yıllarda galiba müzik yapımcılarının merkezi Unkapanı değil, bu Doğu Bank'mış. Onlar da burayı terk ettikten sonra yurt dışından ithal edilen bu grey market şeklinde, yani distribütörlük olarak değil de birebir ithalatla getirilen ürünleri satıldığı bir yer haline gelmiş. Yani bugün iPhone 12 alacaksınız diyelim mesela. Fiyatı kaç lira? 10.000 lira. Buraya gelip 10.000 liralık iPhone 12'yi, sallıyorum tabii ki rakamı, 8.000 liraya falan bulabilirsiniz. Veya Samsung, Huawei gibi markaları çok uyguna bulabilirsiniz. Sadece telefon değil, burada kamera aksesuarları, kamera malzemeleri, saatler, gözlükler üst katlara doğru çıkıyor. Burada ihtiyacınız olan her türlü ürünü spot ürün olarak bulabilirsiniz ama garantili isterseniz garantilisini de bulabilirsiniz. Şimdi Doğu Bank'tan sonra devam ediyorum. Bakın şurada hemen bu Doğu Bank'ın sokağında şöyle gireyim göstereyim size. Üşenmeyeyim buraya girmekten. Bakın burada SRAM, Aslı bisikleti görüyorsunuz ki Aslı bisikleti bisikletçiler bilir. Bisiklet aksesuarları, ürünleri satan bir mağaza. Benim de çok zamanda gelmişliğim, alışveriş yapmışlığım var. Aslı bisiklette başlıyor. Burada Taraş motosiklet aksesuarları, Kron Efor bisiklet, Moto AVM, Saraçoğlu bisiklet. Yine burada İtimat Motor, Sedona gibi böyle motosiklet mağazaları görüyor. Motosiklet ve bisiklet ürünleri satan mağazalar görüyorsunuz. Eskiden burası çok daha kalabalıktı. Aslında motosikletin merkezi burasıydı. Ben motosikletle ilgili bir şey almaya geldiğimde buraya geliyordum. Mesela buralarda motosiklet mağazaları vardı. Şurada mesela hatırlıyorum, buradan bir kask almıştım ben. Şu kapalı olan mağazadan. Yine yanlara doğru hep böyle motorculardı. Buralar aslında motosikletin merkeziydi ama zamanla motosikletçiler bu Hasanpaşa gibi, Kadıköy gibi, Kızıltoprak gibi, Ataşehir gibi yerlere taşındıkça buradaki etkinliğini yitirdi. Buraya gelen arkadaşlar ağırlıklı olarak böyle şey yapıyorlar. Kimler? Bu ticari amaçlı kullanan motosikleti hani kuryelik yapan kardeşlerimiz burada çok uygun yağmurluklar, işte bu sepetler, kurye sepetleri, işte lastik vesaire gibi bütün ihtiyaçlarını buradan karşılayabiliyorlar. Bazen burada çok böyle egzantrik ürünler bulabiliyorsunuz. Mesela atıyorum hani telefon tutacağı, hani çok pahalı ya. Burada Çin'den ithal edilmiş veya yurt dışından getirilmiş çok ilginç ürünler bulabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Buraya gelebilirsiniz. Gezmek adına.
Şimdi şu hana dikkatinizi çekeyim hemen oradan çıktıktan sonra. Böyle altın renkli, altın varaklı bir han girişi var. Çünkü bu hanın adı da Altın Han. Şimdi Doğu Bank'taki bu işletmeler, bu elektronik cihazlara Doğubank yetmeyince buralara doğru tamamen yayılıyor. Ve Altın Han'ın içerisinde de işte fotoğraf makinesi aksesuarları, ışık setleri, buzdolabı, çamaşır makinesi, cep telefonu, cep telefonu kapakları vesaire gibi birçok şeyi bulabileceğiniz bir han. Aslında benim bugün Eminönü'ne gelme sebebim burası. Altın Han'a gelmekti. İçeri bir gireyim bakayım. Alacağım şeyleri bulabilirsem birlikte alalım. Bulamazsam da başka yerlere bakarız. Evet sevgili arkadaşlar, aramış olduğum aparatı gitmiş olduğum mağazada bulamadım. Şans işte. Yok, kalmamış yani ellerinde. O yüzden şu daha ileri gideceğim. Burada da mağazalarım var. Şu göstermiş olduğum Doğu Bank'ın ve Altın Han'ın bulunduğu yerden devam edip bu tarafa geldiğimde o meşhur Hayyam Pasajı, yani fotoğrafçılar çarşısı bu sokakta yer alıyor. Hatta Canon'un ve Sony'nin burada merkezleri var. Deneyimleme merkezleri hemen yukarıdaki sokakta. Geçen uğradım, Canon kapatmış, Sony kapatmış. Eski etkisi yok. Eskiden buralar tamamen böyle şeydi. Canlıydı, cafcaflıydı. Hemen zaten ilk karşılaştığımız mağaza Klas Foto'nun mağazası oldu. Burada dronlar, işte fotoğraf makineleri, aksesuarları. Hemen peşinden abi mesela parfümcü geliyor. Ben hani bunu gördüğüm zaman biraz böyle şey yapıyorum. Üzülüyorum ama Hayyam Pasajı'na geldiğinizde buyurun. Hayyam Pasajı şurası. Şöyle genel göstereyim size. Bu pasajda bütün bu dronlardan, fotoğraf makinelerinden, lenslerinden, tripodlarından, ışıklarından, mikrofonlarından ne ararsanız bulursunuz abi. Ne alırsanız. Ama bir şey var orada, bir ayrım var. Eskiden burası bütün bu aksesuarların bulunduğu bir yerken hala bulunabiliyor ama fiyat olarak maalesef artık internet sitelerinin çok çok yukarısında yer alıyor. Şöyle bir genel bir gireyim göstereyim size. Kısacık biraz orada bahsedeyim. Şöyle göstereyim, bakın yukarıya doğru cimicipler falan bile var yani. Hani şu cimicip kolu mesela. Hani profesyonelinden amatörüne her türlü ürünü bulabilirsiniz. Her türlü ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz ama artık internet fiyatlarından biraz daha yukarıda. Yani buraya geldiğinizde bir malın fiyatı 50 liraysa burada size 60 derler. Pazarlık yaparsanız 50 liraya alırsınız. Benden bir tüyo olsun size. <laughs> Şimdi Hayyam'dan çıktıktan sonra da buradan yukarı gittiğinizde Gülhane'ye gidiyor. Sultanahmet ve Gülhane'ye gidiyor ama biz işi o kadar uzatmayalım. O kadar çok geniş yaymayalım. Sultanahmet için belki isterseniz, talep ederseniz ayrı bir bölüm yaparım. Şuradan aşağı ineyim. Burada da çünkü özel şeyler var.
Nereye getirdim sizi? Şöyle göstereyim. Marmaray Sirkeci İstasyonu, İstanbul Garı. İnşallah okuyabiliyorsunuz. Burası da tarihi açıdan çok önemli. Hani en başından beri bahsettiğim Eminönü ta Osmanlı'dan beri İstanbul'un, hatta Türkiye'nin ticaret merkezi. Bu ticaret merkezini eğer yollarla, demir yollarıyla, karayollarıyla, deniz yollarıyla bağlamazsanız oranın bir anlamı kalmaz. Eminönü'nün en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Demir yolu, deniz yolu, karayolu, her türlü ulaşıma açık bir yer. Karayoluyla geldik, motosikletle geldik. Demir yolunu gösterdim. İçeri girmeyeceğim. Çok tarihi olarak çok güzel bir görseli yok oranın. Çok hani mistik bir havası yok. Sizi şeye götüreyim, deniz yoluna götüreyim abi. Bir de o açıdan göstereyim size bu tarafları. Hani arabanızda aman abi sakın buralara gelmeyin diyorum ya gezmeye. Sakın abi arabayla gelinmez buralara. Çünkü bak otopark burası. Yani burası kaç? En fazla 100 araçlık bir otoparktır. 100 araçlık otoparkın bulunduğu yerde şu anda adım atılmıyor abi. Bir araba daha alamıyor. Bir şey daha göstereceğim. Bak çok önemli bir şey daha göstereceğim. Şimdi şu garın sağ tarafı, şu tarafta da ileride büyük bir otopark var. Belki orası da hani 250-300 araçlık bir otopark. O otoparka girebilmek için buyurun şöyle sıra beklemeniz gerekiyor. Bakın şu araçlar bu otoparka girebilmek için şu anda sıra bekliyor ve daha otoparkın girişine var. Şu gar bittikten sonra. Yani arabayla buraya gelirseniz abi perişan olursunuz. Pişman olursunuz. Sakın gelmeyin abi. Sakın gelmeyin arabayla. Bakar mısın abi? Otoparka girmek için sıra... Bir de paralı bu. Hani bedava da değil yani. Hani orada 20 lira 25 lira para veriyorsunuz. Bunun için böyle sıraya girip burada sıra bekliyorsunuz. Hakikaten ilginç. Ben olsam beklemem. O yüzden motosiklet harika bir şey. Şimdi asıl asıl manzara buralarda abi. Az önce göstermiş olduğum yerlerde işte restorasyon çalışmaları falan vardı. Kalabalıktı, böyle curcunaydı. Eminönü'ne geldiğinizde böyle manzara, doğayı görmek istediğinizde, böyle bu tarihi mistik havayı içinize çekmek istediğinizde geleceğiniz yer burası. Bakın burada zaten seyir terası değil de seyir alanları yapılmış. Şimdi GoPro'nun açısı da çok geniş olduğu için büyük ihtimalle size böyle yakından gösteremeyeceğim ama biz zamanda belgesel falan çekerken hep buralara gelirdik. Bakın bu tarafta Galata Köprüsü, hemen ucunda Galata Kulesi, hemen karşıda Karaköy, hemen ileride umarım görülüyordur, Boğaz Köprüsü'nü görüyorsunuzdur. Boğaz Köprüsü, hemen önde bu vapurlar gidiyor falan. Tam böyle kartpostallık, fotoğraflık alanlar. Fotoğraf çekmeyi sevenler veya bu havayı teneffüs etmek isteyenlere mutlaka gelmesi gereken bir manzara burası. Bu tarafta da yine Boğaz turu yapabileceğiniz gemiler söz konusu ve insanlar farkındaysanız böyle buralara oturmuşlar. İşte simitlerini yiyorlar. Balık ekmek ileride alınabiliyor. Balık ekmeklerini yiyorlar ve burada bu manzaranın tadını çıkarıyorlar. Gerçekten çok güzel bir manzara. Gerçekten.
Benim ilk İstanbul'a geldiğim yıllarda bu köprüde bir yangın çıkmıştı ve bu yangın sonucu bu restoranların tamamı kapanmıştı. Bir restorasyon çalışmasından sonra bu restoranlar tekrar işlevsel hale geldi. Yani Boğaz'a karşı yemek yemek isteyen, restorana götüreyim eşimi, sevgilimi, arkadaşımı diyenler için burası gerçekten iyi bir tercih olabilir. Ama fiyat buralarda fena. <laughs> Öyle çok ucuz değil yani. Şöyle gelelim, mis gibi böyle bir yosun kokusu geldi burnuma. Yosunla balık kokusu birbirine karışmış. Kızarmış balık kokusu. Geldiğinizde Eminönü'ne gelirseniz motorunuzla geldiğinizde mutlaka buraya gelin. Köprünün altına gelin. Şu köprünün altında şu uç tarafa mutlaka gidin abi. Bu Titanic gemisine gitmiş gibi bir his veriyor çünkü burası. Burası tam böyle Marmara Denizi ile Haliç'in karıştığı yer. Dolayısıyla balıkçılar burayı sever. Çünkü balık çok olur burada. Güzel balık çekilir. Yeni camiyi görüyorsunuz. Yukarıda gözetleme kulesi var. İstanbul Üniversitesi'ne ait gözetleme kulesini görüyorsunuz. Şurada Topkapı Sarayı var. İleride yeni yapılmış verici kuleleri, Çamlıca Tepesi var. Onun ilerisinde de Çamlıca Camii görünüyor. Şurada Boğaz Köprüsü görünüyor. Burada da böyle vapurların, gemilerin ister seyahat amaçlı isterse şey amaçlı gemilerin geçişlerini görebilir. Çok güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Zaten farkındaysanız böyle güzel cicili kızlar hep buraya gelir. Instagram'lar, YouTuber'lar gelir. Burada böyle fotoğraf çektirirler. İstanbul'da bunalmış, pandemi şartlarından sıkılmış, işinizde stres yaşıyorsanız tavsiye ederim. Bir Eminönü turu yapın. Faydalı olur. Şimdi bir de tam tersi tarafına geçeceğim. Şu tarafa geçeceğim. Bir de oradan göstereyim size. Karşı tarafına geçtiğinizde ise sizi karşılayan manzara sonradan yapılmış olan şu Haliç Köprüsü, Haliç Tramvay Köprüsü'nü görüyorsunuz. Hemen onun arkasında da küçük bir köprü var. Orası da Unkapanı Köprüsü. Şurada Süleymaniye Camisi'ni görüyorsunuz ki orası hani böyle bir gün boyunca anlatılacak kadar özelliği var Süleymaniye Camisi'nin. O yüzden bu bölümün içerisine dahil etmeyeyim ama Eminönü'ne gelirseniz Süleymaniye Camisi'nin olduğu yere mutlaka gidin. Oradaki kuru fasulyecilerden, bakın kuru fasulyecilerden mutlaka kuru fasulye yiyin. Süleymaniye Camisi'nin hemen karşısında. Mutlaka yiyin. Beğenmezseniz bana mesaj atın abi. Garanti veriyorum size. Böyle bir kuru fasulye yok. Orada mutlaka kuru fasulye yiyin. Şöyle göstereyim. Şurada balık ekmekçiler var. Süleymaniye Camisi. İleride Şehzadebaşı Camisi. Onun ilerisinde Yavuz Sultan Camisi, Haliç Köprüsü, Unkapanı Köprüsü. Hemen karşısı Taksim, Galata. Galata'dan sonra Taksim. Karaköy. Orada da şeyleri bulabilirsiniz. Bu malzeme, hırdavat gibi ürünleri bulabilirsiniz. Karaköy Perşembe Pazarı'nda. Buranın manzarası da abi gayet güzel. Kaptan Mustafa Güler.
Aman ha! Hafta sonu sakın gelmeyin buralara. Bak, evet ruhunuzu dinlendireceğim, gezeceğim, stres atacağım diye geleyim diye düşünebilirsiniz ama sakın ola ki hafta sonu gelmeyin. Bak hafta içi gelin abi, efendi efendi gezin. Hafta sonu gelirseniz bana küfür edersiniz, öyle söyleyeyim. Asla, asla hafta sonu yok. Kapat, silin onu yani. <laughs> Eskiden buralarda müzisyen doluydu. Her tarafta müzisyen vardı. Sonra bir şeyler oldu, bir siyasi bir şeyler oldu. Müzisyenler yasaklandı. Zaten pandemi sürecinde zaten kayboldular. O yüzden bulduğumuz zaman böyle değerli kardeşlerimizi, değerli kızlarımızı kıymetini bilmek lazım diye düşünüyorum. Çok da güzel çalıyor maşallah. Geleceğin müzisyeni. Görüşürüz. Şimdi bu kadar çok balıkçıyı görünce canınız balık çekmiş olabilir ki benim çekti. Burada çünkü yosunla balık kokusu karışık bir kokusu var buranın. Eğer canınız buraya geldiğinde balık çekiyorsa, çekmese bile mutlaka bu taraftaki meydandan, yani şuradan başlamıştık, şuradaki meydandan başlamıştık, buraya doğru ilerledik. Tersinden dolaştım geldim buraya. Buradaki meydanda bakın burada balıkçılar var. Burada balık ekmek yiyebilirsiniz. Öyle çok uçuk kaçık fiyatları yok. Pahalı değil çok fazla balık ekmek ama mutlaka tavsiye ederim. Tadına bakmanızda fayda var. Şimdi pandemi sürecinde böyle sakin görünüyor ama pandemi bittikten sonra bu kadar sakin bulamayabilirsiniz burayı. Şu alt geçitten motorumu park ettiğim tarafa geçeceğim. Bu alt geçit de önemli bir yeri var benim açımdan. Burada normal şartlarda var ya, insan trafiğine hiç denk geldiniz mi bilmiyorum. İnsanların trafikten, kalabalıktan yürüyemediği bir yer görmek isterseniz pandemi şartları haricinde buraya geldiğinizde bunu görebilirsiniz. Bu alt geçitte böyle oyuncakçılar, lokumcular, böyle egzantrik şeyler, gözlükler, terlikler, saat falan satan, böyle hani geçerken aa şu neymiş dur bakayım deyip alabileceğiniz şeyler satılan bir yer bu. Bu alt geçit. Ve pandemi olduğu için de o kadar da kalabalık değil. Evet, tekrar başladığımız noktaya geldik. Şu anda başladığım nokta olan Eminönü Meydanı'ndayım. Şöyle bir yuvarlak çizdim. Bu çizdim. Size gösterebildiğim kadarını göstermeye çalıştım ama şunu kesinlikle söylemeliyim. Burası bu kadar değil. Asla değil. Gelmeden önce Eminönü'nde nereler gezilir diye bir internete yazın derim. Burada gezilmesi ve görülmesi gereken o kadar çok yer var ki anlatmayla bitmez. Ben bir tane jack bulmak için geldim. Ellerinde kalmamış benim kullandığım jack. Alamadım ama bu jack sayesinde de böyle bir içerik üretmiş oldum.
Herhangi bir problem yok. Aynen bıraktığım gibi duruyor motorumda. Ve bu bölümü artık bitirme vakti geldi. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Talep ederseniz söylediğim gibi devam ederim. İstanbul'da gezilecek, görülecek o kadar çok yer var ki böyle bitirilemez. Böyle 50 bölüm yapsam bitiremezsin İstanbul'u. Eğer talep ederseniz devam ederim. Etmezseniz de hangi motoru inceleyeyim diye düşünmeye başlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.